Merhaba arkadaşlar, ben Teknofelaket'ten Gültekin. Bugün sizlere FIFA Manager 13 Reloded kurulumunu anlatacağım. Biliyorsunuz Reloded oyunlardaki en garanti sürümdür. Sorunsuz çalışır. Şimdi indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Evet. Daemon Tools sanal disk programı kullanarak bu programı açıyoruz. İçindekileri, içinde sıkıştırılmış bir dosya ve içindekileri belli bir yere çıkartmak istiyor. Ben de D klasörüne çıkartmak istedim. D klasöründe game klasörümüz yok ama biraz sonra onay verince, install deyince kendisi oluşturmak için tekrardan soru soracak. Evet, başlıyorum. Şimdi evet, game klasörü olmadığını belirtiyor. Bunu oluşturayım mı diye soruyor. Evet diyorum ve dosyaları çıkartmaya başladım. Sıkıştırılmış WinRAR dosyaları olduğu için biraz daha tasarruf yapmaya çalışıyor diyebiliriz yerden. Şimdi bu dosyaları açacak. Bu bölümlerde oyunu kısaca tanıtabilirim. Genelde FIFA Manager bir süreden sonra zaten üretimi de kalktı. Futbol Manager serisi devam etti. Çünkü Futbol Manager çok tutuldu. Türkçe dil seçeneğiyle de çıktığı için. Ama oyunu oynarsak, oyunun kurulumundan sonra oyun videolarını da çekeceğim. Oyunu oynadığım zaman göreceğiz ki Futbol Manager kadar sürükleyici, eminim onun kadar da kaliteli bir menajerlik olduğunu göreceğiz. Bakalım. Türkçe dil seçeneği yok oyunumuzda. İngilizce kuruyoruz şu an için. Ama daha önceden yapılmış bir Türkçe yaması var. Türkçe yamasını kullanarak yarı Türkçeleştirilmiş diyeyim. Yani birçok şeyi Türkçeleştirilemiyor. En azından birçok şeyin Türkçe yaması yok. Ama bir miktarını Türkçe kullanarak indirebiliriz. Şu an Part 2'yi açıyor. Evet, isterseniz ben kaç part olduğunu da size şuradan göstereyim. 13 part gözüküyor. Kapatıyorum.
Oyun daha önceki FIFA sürümlerinde kaynaklı uyumsuzluk hatası denk geliyor. Bu uyumsuzluk hatasını nasıl geçeceğimizi de göstereceğim. Çünkü grafik kartının yetersiz olduğunu söyleyen bir hata mesajı çıkıyor ama 2013 yılında çıkmış bir oyun, üstelik de simulasyon denilebilecek bir oyun. Gerçi oyunu kurduğum zaman 3D modunda maç yaptığımızda göreceğiz. Gayet simülasyondan çıkmış oyuna her türlü müdahaleyi sağlayabileceğimiz bir oyun. Yani bir simulasyon oyununun ekran kartını bu kadar zorlamayacağını tahmin edersiniz. Bu hatayla ilk karşılaştığım zaman ben de şaşırmıştım. Ekran kartının kaldırmadığını düşündüm ama böyle bir şey mümkün olmayacağını tahmin ederek, araştırarak problemi çözdüm. Şu an 4. part dosyalarını açtım. Bu bölümler biraz uzun sürecek ama bu bölümleri geçmek de istemiyorum. Çünkü siz bu dosyaları çıkarırken bekleyeceksiniz. Ben de bekleyeyim istedim. Part 6'yı da çıkarttım. Sonralıkla oyundaki futbolculardan örnekler verebilirim. Yani bazı futbolcuların isimleri doğru, takımların isimleri, armalarda bir sorun yok. Ama bazılarında tabii sıkıntı var.
Bu da resmi olarak oyunu alamadığı için muhtemelen FM ile yarışamamasının sebebi de bu diye düşünüyorum. Zaten FIFA'nın kendi içinde bir menajerliği var. FIFA Manager diye ayrı bir menajerliğe de devam etmek istememiş olabilirler. Part 6'yı da tamamladı. Part 7'de devam ediyor şu an oyun. Part dosyalarını çıkarttıktan sonra 13 Part 13'ten sonra bu WinRAR ekranı gidecek. WinRAR ekranı gittikten sonra exit deyip çıkış yapmıyoruz. Çünkü daha devam edecek bir bölüm daha var. O yüzden bu konuda dikkatli olmanızı istiyorum. Bu yüzden de bu bölümü hızlı geçmiyorum. Part 9'u çıkartıyor şu an. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Oyunla ilgili kurarken çıkabilecek sorunlar, sıkıntıları yorum olarak yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.
Stadyumları çıkarıyor görüyoruz. Kullanmak isterseniz yine oyunun kendi içinde editörü mevcut. Database'i editörle değiştirerek bir nevi hileye giriyor tabii ki. İstediğiniz takımdaki futbolcuların değerlerini yükseltip güçlerini artırabilirsiniz. Veyahut kulübün ekonomik olarak gücünü, parasını yükseltebilirsiniz. Bunların hepsini sırayla göstereceğim. Tabii şimdi ilk hedefimiz oyunun partilerinin tamamının çıkması, oyunu kurabilmek. Oyunun kurulumu bayağı ağır ilerliyor gördüğünüz gibi. Ama başta da belirttiğim gibi gayet kaliteli bir oyun. Basit bir oyun değil. Birçok özelliğini henüz keşfedememiş bile olabilirim. Bildiğim kadarını göstereceğim sizlere. Oyunun bu Reloded sürümünü nereden indirebilirsiniz? Onu da söyleyeyim. FIFA Manager 13 Reloded Torrent şeklinde Google'a yazarsanız torrent aracılığıyla indirebilirsiniz. Çünkü birçok indirme sitesindeki linkler kırılmış. 4 sene öncenin, 5 sene öncenin oyun olduğu düşünülürse sezona da 2012'den başlıyoruz.
Yani linklerin bozuk çalışmıyor olması gayet normal diye düşünüyorum. Evet, şimdi 13. partide şu an çıkarıyor. Evet. Bakın şurada EA'nın bir bölümünü daha kuruyoruz. Bakın burası kayboldu. Lütfen bekleyin diyor. Şimdi biz buradan exit yapıp çıkış yaparsak oyunu tam anlamıyla şuraya indirmiş, kurmuş olmayız. Daha doğrusu şuradan çıkartmış olmayız. O yüzden bekliyoruz. Bu oyunlardaki en sıkıcı bölüm bu bekleme bölümüdür sanırsam. Özellikle bazı oyunların, özellikle silahlı oyunların hikaye modlarındaki geçiş süresi uzunluğu oldukça sıkıcı. Evet, bekliyoruz hala. Bu oyunu kurabilmek için torrent programı ile indirebilirsiniz oyunu. Ondan sonra indirdiğiniz dosyayı Daemon Tool ile açabilirsiniz. Başka da ekstra bir şeye gerek yok. Zaten bilgisayarda bulunan programlar yeterli. Evet, bu bekleme süresi bayağı uzadı. Bitsin diye bekliyorum artık.
Henüz bekleme süresi bitmedi. Şu please wait, lütfen bekleyin yazısından sonra kurulumun tamamlandığına dair bir yazı daha gelecek. Onu bekliyorum. Ama bayağı uzun sürdü. Sebebini bilmiyorum tabii ki. Bilgisayarın şu anki Windows sürümü 10. Windows 10 kullanıyorum. Evet. Complete dedi. Tamamlandı. Çıkış yapıyoruz. Şimdi evet, gördüğünüz gibi oyunumuz buraya indirildi. Ve bizim bu oyuna bir crack yapmamız gerekiyor. Oyunu crack diyeceğiz önce. Crack'i buradan alıyoruz. Kopyalayıp kopyala diyorum. Buraya yapıştırıyoruz. Tabi bu crack sırasında hedefteki dosyayı değiştir diyeceğim ikisi için de. Crack sırasında virüs olarak görebilir. O yüzden antivirüslerinizi kapatmanızı tavsiye ederim. Yoksa kurulumu tamamlayamayabilirsiniz. Şimdi Manager 13 exe dosyasını açıyoruz ve bir hata verecek.
EA Sports. It's in the game.
Daha doğrusu hata vermeden oyuna bağlandı. Merhaba arkadaşlar, ben Teknofelaket'ten Gültekin. Bugün sizlere FIFA Manager 13 Reloded kurulumunu anlatacağım. Biliyorsunuz Reloded oyunlardaki en garanti sürümdür. Sorunsuz çalışır. Şimdi indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Evet. Daemon Tools sanal disk programı kullanarak bu programı açıyoruz. İçindekileri, içinde sıkıştırılmış bir dosya ve içinde